Merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz. Ee, bu videomuzda izmo bilişimin, yani teknolojiye atarlanan adamın yaptığı oyunu inceleyeceğiz. Oyunun ismi Görevimiz Vine. Ee, orijinal seslendirmelerden oluşmuş bir oyun. Orijinal seslendirme yapılmış bir oyun. Ee, başlamak için şöyle bir dokunuyorum.
Aykut ne olur oğlum?
Aykut Elmas, Halil İbrahim ve Uğur Can'ın seslendirdiği bir oyun. Ee, gayet başarılı olmuş. Grafikler olsun, seslendirmeler olsun. Ee, seçelim çok konuşmadan. Ee, Aykut'u seçelim.
Vine çekek vine.
Vine çekek, Vine. Devam. Arkadaşlar bilirsiniz belki e, webtekno nokta com e, sitesinin yaptığı bir uygulama.
Beni de çeksen ya.
E, reklamları görürsünüz. Reklamları görüp de atarlanmayın lütfen. E, sonuçta bir Türk yapımı oyunu. E,
Kardeş sen bizi tanıyamadın galiba.
Türk Vine'cıların seslendirdiği bir
Buralarda bizim verimiz olur yani. Haberin olsun da.
oyun. O yüzden reklamlar bence sorun değil.
Bu arkadaki davar ne bakıyor lan möl möl?
E, oyunuza bakın sadece. Şöyle bir başlayalım isterseniz.
Bay. Bak galiba bak hareketlere bak galiba.
Evet. Ya öğretmenin görmemesi lazım Vine'ı çekebilmek için.
Oo, vay çekmeler falan. Ayağına nazar değmesin. Ayağına... Vine'cı. Hocam güneş kafanıza vuruyor da ben tahtayı göremiyorum ya.
Arkada da teknolojiye atarlanan adamın zaten e, logosunu görebilirsiniz. Sol arkada oturuyor hemen. Tipe bak ya.
Vine'cı geldi hanım. Ay bu Vine çekiyor. Amına kodumun çocuğu sen kime şov yapıyorsun bize burada, bak adam ol.
Artı iki.
La buraya gel kel kafalı.
La buraya gel kel kafalı.
Ayağına nazar değmesin. Ayağına nazar değmesin.
Evet.
Abi lako. Beni de çeksen ya. Poz ver.
Ah, yakalandık. Yakalandık. Ama önemli değil. Şöyle şu. Tıklayamadım. Destekle skor tablosu, tekrar oyna.
Beni çeksen ne olur oğlum?
Bu sefer Halil İbrahim seçelim. Arkadaşlar e, oyun şu anda Google Play'de ücretsiz olarak yayınlanmakta.
Aferin lan. Adamsın sen. Hadi Vine çekek.
E, eğer indirirseniz e, beş yıldız verip yorum yapmayı lütfen unutmayın.
Öyle ben sana
En azından e, Türk yapımcılara bir katkımız olsun. E, Bunu yaparken de canı gönülden yapın, içten yapın bence.
Kardeş sen bizi tanıyamadın galiba. Buralarda bizim derslerimiz olur yani, haberin olsun da.
Gayet başarılı yani oyun. Siz de oynarsanız seveceksinizdir.
Poz ver. Hoca bakıyor. Çekme anana bacını. Poz ver. Hoca bakıyor.
Evet, bir.
Hocam bu sınıfta niye kız yok ya?
Eyvallah hocam.
Cidden bu sınıfta neden kız yok? Acaba gelecek mi diğer versiyonlarda? Çok merak ediyorum.
Çekme anana bacını.
Hiç mi ekmek yemediniz?
Çekme anana bacını.
Çekin!
Evet. üç.
La buraya gel kırmızı şortli.
Kırmızı şortli.
Kız Latife durduramıyorum kız. Çekme anana bacını.
Seslendirmeler çok güzel olmuş ya bu uygulamada, oyunda.
Abi bir liram var mı abi be?
Çok başarılı olmuş. Gerçekten tebrik ediyorum.
Ay bu Vine çekiyor. Ya birader okuldan kaçmayın kurbanınız olayım ya. Ya birader okuldan kaçmayın. Çekme anana bacını. Mantığına sıçayım. Ay deprem. Ay bu Vine çekiyor. Öküz Salih tahtaya.
La buraya gel kel kafalı.
Öküz Salih tahtaya bak.
Ah.
Öğretmenim Vine çekebilir miyik?
Hiç mi ekmek yemediniz? Çekin.
Öğretmenim Halil Vine çekiyor.
Lan kapısız yerden mi çıktın?
Öğretmenim Halil Vine çekiyor.
Ay bu Vine çekiyor. Mantığına s-
Halil sınıfta Vine çekilmez.
Oho.
Lan kapısız yerden mi çıktın?
La buraya gel kel kafalı.
Kız poz ver. Hoca bak.
Eyvah, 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 eyvah. Yine yakalandık.
Tahtayı göremiyorum ya.
Yine yakalandık, yine yakalandık. Skor tablosunda ne var çok merak ettim. Ah, tıklanmıyor. Aa evet, giriş yapmadığım için ben giriş yapmadan oynadım. O yüzden skor tablosuna maalesef giremiyoruz.
Beni seç lan. Ne olur oğlum. Ben ne olur.
Uğurcan'ı seçelim.
Haydi Vine çekak.
Vine çekak. Çekak kardeş.
Çekme anana bacın.
Poz ver. Hoca bakıyor.
Böyle bir cünüplük olamaz ya. Başlar başlamaz. Tekrar oyna.
Beni seç lan. Ne olur oğlum. Ben
Haydi Vine çekak. Hocam şu benim çaktığım Merve mi?
Şu benim çaktığım Merve mi?
Kardeş sen bizi tanıyamadın galiba.
Bu adamın aklı fikri hep karı kızda ya.
Buralarda bizim derslerimiz olur yani, haberin olsun da.
Yol gelsinler gelsinler. Hocam bu sınıfta niye kız yok ya? Ateist misin?
Hocam kafanızdan parlıyor göremiyorum.
Kafanızdan parlıyor göremiyorum.
Hıı. Hıı.
Ay bu Vine çekiyor.
Yo, şu benim çaktığım merve mi?
Bazı seslendirmeler üst üste gelmiş, o yüzden biraz sıkıntılı buldum o açıdan. Ee, sürekli farklı seslendirmeler gelseydi arada arada daha iyi olurdu.
Ay bu Vine çekiyor.
İlla hayvan gibi bağıralım mı? Bundan mı anlıyorsunuz siz?
Oo, Vine çekmeler falan.
Ya da ekstradan e, teknolojiye atarlanan adamı karakterini koysalardı daha bir iyi olurdu.
Abi bir buçuk kıymalı.
Sonuçta onun da fanları var.
İlla hayvan gibi bağıralım mı? Bundan mı anlıyorsunuz siz?
Sadece bu üç karakter için geçerli olmasa daha iyi olurdu tabii ki.
Vine çekilecek yer var, çekilmeyecek yer var. Ateist misin?
Ay bu Vine çekiyor.
Öğretmenim Vine çekebilir miyim? Abi kurban oldum yadri.
Zaten ara ara da güncellemeler geliyor oyuna arkadaşlar.
Ay bu Vine çekiyor. Ay bu Vine çekiyor.
Hıı.
Evet, skorumuz dokuz oldu.
Kardeş sen bizi tanıyamadın galiba. Buralarda bizim derslerimiz olur yani, haberin olsun da.
La buraya gel kel kafalı. Yol gelsinler gelsinler.
Beni de çeksen ya.
Beni de çeksen ya.
Kurban oldum yadri.
Çekme anana bacını.
Yol gelsinler gel.
Bu arkadaki davar ne bakıyor lan möl möl?
Hocam kafanızdan parlıyor göremiyorum.
Bu arkadaki de var ne bakıyor lan möl möl. Ama cidden möl möl bakıyor.
Çekme anana bacını.
İnsan böyle bir duygu muygu yükleseydi o karaktere daha bir iyi olurdu.
Ateist misin?
Şöyle gözler aa kımıldıyormuş kımıldıyormuş. Tamam.
Öyle ben sana ağzını...
Bu arkadaki davar ne bakıyor lan möl möl?
Tamamdır.
Ateist misin? Hıı. Yol. Hocam bu sınıfta niye kız yok ya? Şu benim çaktığım merve mi? Halil sınıfta Vine çekilmez. Şu hocam kafanız...
Evet, gittikçe zorlaştı.
Oo, Vine çekmeler falan. Poz ver.
Eyvah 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 eyvah.
Hoca bakıyor.
Eyvah, yakalandık.
Beni de çeksen ya.
Evet arkadaşlar, görevimiz Vine bu şekildeydi. Ee, teknolojiye atarlanan adam, yani izmo bilişimin yaptığı bir oyundu. Oyun bu üç karakterden ibaret. Tabi seviyorsanız, bunların fanlarıysanız e, indirip oynamanızı, denemenizi bir tavsiye ederim. E, sonuçta bir Türk yapımcısının oyunu, Türk yapımcılarının yaptığı bir oyun. E, oyun indirdikten sonra destekle butonu ile oyunu desteklerseniz, e, Google Play üzerinden zaten ücretsiz indiriyorsunuz oyunu. beş yıldız verip beş yorum beş yıldız verip yorum yaparsanız eğer e, kendi adıma sevinirim.
Ee, keyifli oyunlar diliyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın efendim.